Ardışık 7 tek sayının toplamı 105 olduğuna göre en büyük sayı kaçtır? Ardışık tek sayılar çift sayıları ifade ederken x, x artı 2, x artı 4 şeklinde kullanırız. İşte x1 ise 3, 5, ne bileyim x2 ise 4, 6 bu şekil ifade ederiz. Ancak bu tarz sorularda çözüme ulaştıracak daha bir kolay yol vardır. Sayı adedi tek ise toplamları sayı adedine bölersek ortanca sayıyı buluruz. Şimdi burada biz ortanca sayı toplamları kaçmış? 105 ve 7 tane tek sayı olduğu için de ortanca sayımız 15. 7 terimli bir sayının da ortanca terimi 4. sayıdır. Şöyle yapalım. A1, A2, A3, A4, A5, A6, A7. İşte bunlar gitti, bu gitti, bu gitti. Ortanca terimimiz 15'miş. En büyük sayıyı soruyordu bize. İkişer ikişer gidecek. Buradan 2 ekledik 17, 2 ekledik 19, 2 ekledik 21. Yani en büyük sayımızın cevabı 21'dir.